Yeşilçam'ın efsane ismi Beyaz Perde'nin Malkoçoğlu'su Cüneyt Arkın, Atatürk Kültür Merkezi'nde düzenlenen törenin ardından Zincirlikuyu Mezarlığı'nda son yolculuğuna uğurlandı.
Ağlamayın be. Böyle insanlara ağıt değil destan yaraşır.
Belki ölüm. Asla yıkılmam.
Ben onun önünde bir evladı olarak sevgi ve saygıyla eğiliyorum.
Mutluluğu nerede bulur? Ezilenlerin, acı çekenlerin, benim gibi sürgünlerin vatanı nerededir?
Türk sineması Malkoçoğlu'na, onlar da babalarına veda etti. En dikkat çeken detaysa tabutun yanına eşi Betül Cürekli Batır tarafından bırakılan bebeğim yazılı çiçekti. Yeşilçam'ın yıkılmaz adamı Cüneyt Arkın için Atatürk Kültür Merkezi'nde tören düzenlendi.
Türk sinemasının büyük ismi Cüneyt Arkın seksen beş yaşında son yolculuğuna uğurlanıyor. İlk durak Atatürk Kültür Merkezi oldu.
Rol aldığı üç yüzden fazla filmle milyonlarca insanın gönlünde yer edinen ünlü aktör, ölümüyle de sanat, spor ve siyaset dünyasını bir araya getirdi.
Değerli bir sanatçıyı, e, aktörü, e, insanı, ağabeyi, e, delikanlıyı ve e, adaleti savunan emekçinin yanında bir insanı uğurluyoruz.
Ben adeta bedenimden bir parça kopmuş gibi hissediyorum kendimi. Olağanüstü bir insandı, emsalsizdi.
Sinemanın hangi türde olursa olsun canlandırdığı karakterinin hakkını sonuna kadar verdi.
Arkın için hazırlanan video eşi Betül Cürekli Batır'la birlikte oğullarının ve kızı Filiz'in gözlerini doldurdu. Video bitince tüm salon ayağa kalktı. Yeşilçam'ın efsanesini dakikalarca alkışladı. A K M dışında bekleyen hayranları da Türk bayrağına sarılı naaşı dualarla uğurladı.
Lütfen haklarınızı helal edin. Lütfen haklarınızı helal edin.
Ünlü aktörün cenaze namazı Teşvikiye Camii'nde kılındı. Caminin avlusunu dolduran, hatta caddeye taşan binlerce kişi Cüneyt Arkın'a hakkını helal etti.
Bugün varsa Türk sineması onun sayesinde var.
Yeşilçam'ın sultanı Türkan Şoray ebedi dostunun tabutuna sarıldı, gözyaşı döktü. İYİ Parti lideri Akşener de oradaydı.
Allah mekanını cennet etsin. O yattıkça sizlere ömür versin.
Cenaze namazı kılındı. Cüneyt Arkın Zincirlikuyu mezarlığında toprağa verildi.